İşte söylemem gereken şey buydu Yasemin.
Burak.
Biraz önce de geldi aslında. Söylemeye çalıştım ama.
Tamam Şengül Hanım. Ben ilgilenirim.
Bir açıklama bekliyorum senden Yasemin. Şimdi.
Burak, lütfen. Burası ne yeri ne de zamanı.
Bu gece bana her şeyi anlatacaksın.
Merak etmeyin Şengül Hanım. Ben ilgilenirim. Bir sorun çıkmayacak.
Lütfen güzel güzel konuşun. Lütfen.
Ah be Yasemin, ben şu an sana ne söyleyeceğimi, ne düşüneceğimi, ne hissetmem gerektiğini bilmiyorum. İnan bilmiyorum.
Ne işin var senin burada?
Takip ettim seni. İyi ki de etmişim. Sonunda o söylememekten imtina ettiğin gerçekleri öğrenmiş oldum.